Gençlerin gelecekte topluma nasıl bir etkisi olacağını düşünüyorsunuz?
İyi olur inşallah. İyi olur.
Benim gençler için yani ben çok beklentim var ona kalırsa. Yani en azından bu ülkeye sahip çıkmaları gerek. Yani şu an çok kötü durumda gençler de, yaşlılar da, herkes.
Gençlerimizin topluma eğitimi olması için, etkisi olabilmesi için gençlerimizin çok çok iyi eğitilmeleri gerekiyor. Ama bugünkü eğitime bakıyorum da bugünkü eğitimden gençlerimize hiçbir fayda yok. Eğitim bilinçli olarak çökertiliyor. Atatürk'ün emanet ettiği gençlik şu anda yok.
Gençlerimiz, şimdiki gençler maşallah çok akıllı. Fakat biraz umursamazlar. Onu da söyleyeyim. İnşallah iyi olacak.
Gençlerin gele- geleceği karamsar kızım. Yani karanlık gibi bir şey. Hiç bu ekonomi sistem, Türkiye ekonomisi batmış, dış devlete borcu var. Yarın öbür gün dış devletler bize baskı yapacaklar. Ya İstanbul'u verin, ya şurayı verin, ya burayı verin. Yani gelecekleri yok gençlere.
Pek sıcak bakmıyorum. Keşke görebilsem. Bugünkü yirmi yaşındaki genç yirmi sene sonra ülkeyi yönetecek, vali olacak, bakan olacak, kırk yaşında olacak. Ama görüşlerine bakıyorum, ışık bulamıyorum. Bir tek elinde telefonu, bir WhatsApp'ı, WhatsApp gençliği, Facebook gençliği. Bundan ne bekleyebilirsiniz? Gelecek burada bulamayız.
Yani aslında e, evet, güzel okusalar etseler şimdiki nesiller akıllı. Yani çok güzel bir ileriye dönük gideceklerini düşünüyorum. Yani şimdikiler çok akıllılar.
Gençlerin gelecekte etkisi olacağını pek tahmin etmiyorum. Çünkü gençler gerçekten eğitimden çok uzak ve de bugün için gençler bilhassa bilimsel eğitime, pek çağdaş eğitime önem vermiyorlar. Ki yani yaşamları da evet güncel yaşamlarla hayatlarını devam ettiriyorlar ki ileriye dönük öyle bir düşünceler falan da olduğunu zannetmiyorum. Elbette ki olanlar da vardır ama ki önemli olan çoğunluk olması bir ülke için mutlaka ki bilhassa çağdaş eğitim ki ülkeleri ileriye taşır.
Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk, ülkemiz kurduğum bu cumhuriyeti gençlere emanet ediyorum demiş. Gençlerden çok şey beklemiş Atatürk. E biz de gençlerden çok şey bekliyoruz.
Şu anda karamsarım, düşünmüyorum. Yani şimdi gençlerde o heyecan yok toplum olarak. Ee, bir yer üretmiyorlar çünkü. Günlük yaşıyorlar. Hayal alemindeler. Bizim gençlik altmış sekizin kuşağı böyle değildi.